Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bir tane fen deneme kitabı çıkarmıştık biliyorsunuz. Kimlerle beraber çıkarmıştık biz bu kitabımızı? VIP Fizik Kemal Hocam ve de Fundamentals Biyoloji Funda Hocam'la beraber, yani işin ustalarıyla beraber bir tane deneme kitabı çıkarmıştık. Ve ben burada sizler için 5 nolu denemenin kimya kısmını çözmek istiyorum. Ne demiştik? Fensiz olmaz. Bir tane TYT deneme provası hep beraber yapalım. Şimdi biz her denemeden önce bir tane açıklama yapmıştık. Yani herhangi bir konudan, soru beklediğimiz bir noktadan size böyle ipuçları vermiştik ve o konulara yönelmenizi istemiştik. Bakın bu denemeden önce de benim bir önerim vardı size. Demiştim ki sınava girmeden hemen önce mutlaka fiziksel ve kimyasal bağ yapılarını kavrayın ki bakın hemen hemen her denemede bununla alakalı soru gelir ki ÖSYM'de de çıkabilir arkadaşlar bununla alakalı bir soru. Şimdi biz tabii ki kimya bölümüyle alakalı başladığımıza göre 8 ile beraber 8. sorudan itibaren denememizi çözmeye başlayalım arkadaşlar. 8. soruya baktığımız zaman ne göreceğiz? Şimdi biz bazı bilgiler vermişiz. Demişiz ki bileşiklerin tanınması, numunedeki miktar tayini, ölçüm yapılması, kimyasal türün belirlenmesi, kimyanın alt disiplinlerinden olan nokta nokta disiplini yukarıda verilen çalışmaları kapsamaktadır. Hangisidir bu alan diye sormuşuz. Şimdi kimya çok önemli bir alan. Pek çok alanı var. Ne yapmış arkadaşlar? Organik kimya var. Karbon kimyasıdır baktığımız zaman. Anorganik kimya var. Tuzlar, mineralleri inceler. Yine baktığımız zaman ne yapar? Biyokimya var. Canda meydana gelen biyolojik süreçleri incelerler. Şimdi analitik kimya deyince ise ne yapar? Tabii ki arkadaşlar baktığımız zaman bileşikleri tanımlar. Bileşikteki numune miktarı, yani bileşikteki elimizdeki numunenin miktarı ne kadar, bu numunenin acaba içeriği nedir? Bu tarz olayları inceleyen bir alandan bahsediyoruz. O yüzden burada cevabımız ne oluyor? Analitik kimya olmuş oluyor arkadaşlar. Fizikokimya bir fiziksel olayları, yani sıcaklık, basınç gibi olayları veya tepkimenin hızını belirler. Biyokimya yine söylemiştim, biyolojik kısımları ifade eder. Onu da ifade etmiştik. Şimdi gelelim arkadaşlar 9. sorumuza. Yukarıda X, Y, Z elementlerin temel haldeki elektron dağılımlarını ve dizilimlerini biz vermişiz, görüyorsunuz ki. Bununla alakalı size soru soruyoruz. Şimdi temel hal, yani baktığımız zaman biz hani 2, 8, 8 kavramına göre, yani kuralına göre biz bunları açıklıyorduk. Mesela bakın 2, 8, 5, yani birinci katmanda 2 elektron, ikinci katmanda 8 elektron, üçüncü katmanda 5 elektron. Aslında biz buna göre de yer bulabiliyoruz. Yer buluruz da arkadaşlar ne yapabiliriz? Çapla, iyonlaşma enerjisi alakalı sıralamalar yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman kaç tane katman var? 1, 2, 3. O zaman X'e baktığımız zaman X 3. periyot ve 5A grubunda yer alacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Y'ye baktığımız zaman hemen ne göreceğiz? Bakın Y'de de gene 3 katman var. O da 3. periyot ve Sonda 3 olduğuna göre 3A grubudur. Değer elektron sayısı çünkü bize grubunu veriyor. Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar hemen bakalım kaç katmanı var? 1, 2, 3. O da 3. periyot ve arkadaşlar 6 olduğuna göre 6A grubunda yer alıyor. Şimdi atom çapı nasıl değişirdi? Zaten bunların hepsi arkadaşlar görüyorsunuz ki 3. periyot elementleri. Yani şöyle aslında sanaldan bir tablo oluşturabiliriz yani kendimize. Burası 3. periyot tabii ki baktığımız zaman öyle diye kabul edelim. Şimdi burası 3A olsun arkadaşlar. Burası 4A yazmıyorum. 5A ve 6A şeklinde yazalım. Hani 4A arada var da. X buradayken pardon özür dilerim. Y buradayken özür dilerim. Y çünkü 3A'da. X burada ve Z de arkadaşlar burada olarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi diyor ki atom çapı. Atom çapı nasıl değişirdi? Sola doğru artardı değil mi Faruk? Hatırlarsın diye düşünüyorum. Sola doğru arttığına göre ve aşağı doğru artar ama bunlar aynı periyotta zaten. O zaman soldaki en büyük yani Y büyüktür X, X büyüktür Z olmalı ki bakın bu şekilde vermiş. O yüzden bu doğru. Birinci iyonlaşma enerjisi. Şimdi iyonlaşma enerjisi arkadaşlar sağa doğru genellikle artar ama 3 aşağı 5 yukarı artar. Nasıl oluyordu 3 aşağı 5 yukarı? Yani şöyle oluyordu sıralamamız. 1A en küçük aynı periyotta. Sonra 3A 2A yani 2A'yı bir üste alıyoruz. 3A'yı bir aşağı alıyoruz. Çünkü 2A küresel simetrik özelliğinin ötürü daha zordu 10 elektron koparmak. Sonra 4A, sonra arkadaşlar 6A, 5A. Bakın 5A yukarı çıkardık. 6A'dan çünkü o da küresel simetrik özellik gösteriyor bu arada. 7A ve 8A şeklinde yazabiliriz. Yani en zor 8A'dan elektron kopar diyebiliriz. O zaman şimdi bakarsak bak 3A olan Y var. Bakın Y'yi ben buraya yazacağım o zaman demek ki. Bakın baktığımız zaman 5A'da X var. Z 6A'da bakın 6A ve 5A geliyor. Yani o zaman şöyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Yani X'in en büyük olması lazım ama birinci iyonlaşma enerjisi en fazla olan X demişiz. Zaten öyle demişiz. Doğru. Evet, sıkıntı da yok. Bu şekilde ifade ettik. Peki elektronegatiflik. Elektronegatiflik demek bağ elektronları kendine çekebilme gücü. Bu arkadaşlar tamamen ne biliyor musunuz? Ametalik aktiflik demektir. Yani ametalik aktiflikle alakalı bir şeydir. Ametalik aktiflik kimde büyüktür? Sağa doğru gidersek artar en fazla. O zaman Z elementi burada en fazladır diye söyleyebiliriz. Ha bu arada arkadaşlar yukarı doğru artar ama en yüksek elementimiz tabii elektron negatiflikte tabii ne olacak bu durumda? Flor elementi olması gerekir diye de burada söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde söyledik. Cevap da bu durumda arkadaşlar, cevabı işaretlemeden geçiyorum. Cevap da bu durumda Edirne. Hepsi doğru olacaktır. Gelelim 10. sorumuza arkadaşlar. Şimdi periyodik cetvelin ikinci yatay sırasında bulunan X'in hidrojenli bileşiği XH3. Şimdi bu iki türlü olabilir. Onu söyleyelim. Nasıl olabiliyor? Hidrojen zaten arkadaşlar ametal ve diyor ki bir çift ortaklanmış elektron çifti bulunuyor diye söylenmiş. Şimdi şöyle ki eğer ortaklanmamış elektron çifti bulunuyorsa o zaman şöyle bir şey var arkadaşlar. X'in üzerinde şöyle iki tane elektron var. Aslında X şöyle bir durumdur aslına bakarsanız. 5A grubudur X elementimiz. Çünkü Toplam 5 elektron olacak etrafında. Ve bu durumda arkadaşlar hidrojen zaten 1A grubu elementi. Hidrojen etrafında bir tane nokta vardır. Hidrojen bir bağ yapacak. Ve buralara kim gelecek? Buralara hidrojenler gelecek bu şekilde. Böyle söyleyebiliriz. Hidrojenlerle bu şekilde bağ yaparak X atomunun üzerinde elektron çifti kalır. Ve bu şekilde 3 tane hidrojeni aşağı doğru iter. Ve X atomumuzu bu şekilde belirleyebiliriz. Peki X'in atom numarası 5 midir? Şimdi X'i düşünelim. X'in atom numarası 5 olmuş olsaydı hemen bakardık. 2, 3 diye dağıtırdık. O zaman X'in değerlik elektron sayısı 3 olurdu. Yani X'in etrafında 1, 2, 3 nokta olması lazım. O zaman mesela ne olurdu? Buraya bir hidrojen gelirdi. Buraya bir hidrojen gelirdi. Buraya başka hidrojen gelirdi. Ve yapı buna benzerdi. Fakat farkı ne? X'in üzerinde elektron çifti kalmazdı. Yani bu durumda X 3A'da olduğunda hatta yapı apolar olurdu bu durumda. Mesela bu yapı polardır. Neden? Çünkü X'in üzerinde elektron çifti kaldığı için bunu söyleyebiliriz. X'in atom numarası 5. O yüzden arkadaşlar ne olmuyor? Olmuyor. Baktığınız zaman olmaz. Peki XH3 molekülünde 3 tane polar kovalent bağ var. Arkadaşlar şimdi bağın polarlığı nasıldır? Farklı atomlar arasında bağımız var mı? Bakın bu bağımız, bu bağımız ve bu bağımız. 3 tane bağımız var. Üçü de farklı atomlar. X ile hidrojen arasında. Yani aynı atomlar arasında olmamış. Hidrojen hidrojen arasında değil. X X arasında değil. Hidrojenle X arasında farklı atomlar. Bak bu da hidrojenle X arasında. Bu da hidrojenle X arasında. Dolayısıyla 3 tane polar kovalent bağ var. Ve de elektron çifti kaldığı için X'in üzerinde, X atomu üzerinde yapı polardır. Ha bak buna bakalım. Bu yapı apolar aslında ama bağlarımız gene polar. Yani bağlar polar ama yapımız apolar çünkü X'in üzerine elektron çifti kalmadığı için. Hangisi yanlıştır diye sorduğumuza göre cevap da bu durumda yalnız bir olacaktır. Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar şimdi. Elimizde 11. soruya baktığımız zaman 3 tane maddemiz var. X, Y, Z maddeleri var. Bunların ben erime noktası ve kaynama noktalarını vermişim görüyorsunuz ki. Şimdi bunların arkadaşlar biz soruyoruz. Demişiz ki oda koşullarında 25 santigrat derecedir. Bakın oda koşulları deyince ne demek? 25 santigrat derece demek bu arada. X ve Y sıvı mıdır? Şimdi arkadaşlar sıvı nasıl olursunuz? Erime noktası ile kaynama noktası arasındaysanız sıcaklığınız, o zaman biz ne oluruz? Sıvı oluruz. Yani erimişiz ama kaynamamışız. Yani buhar fazına gaz fazına geçmemişiz. O zaman şimdi bakın X ve Y'ye bakalım. 25'i biz nereye yazarız? Bakın şurası şu bölge katı. Şu bölge bakın 25 santigrat derece zaten araya geliyor bakın 25 santigrat derece. Y için bakalım bak burası da Y için gene 25 santigrat derece araya geliyor 0 ile 100 arasında. Mesela Z'ye bakın eksi 12'den büyük. 25'i ben buraya yazarım. O zaman Z maddesi aslında oda koşulunda gazdır. Hani çünkü kaynama noktasından daha yüksek bir değer. 25 santigrat derece bunu görebiliyoruz. O yüzden oda koşullarında X ve Y sıvıdır demiş. Evet doğru. Yani X ve Y için söylemişiz. Evet doğru. Peki Z'nin gaz olduğu sıcaklıklarda Y katı olamaz. Mesela Z ne zaman gazdır? Sıcaklık eksi 12'den yükseldiği zaman mesela eksi 11, eksi 10, eksi 9'da falan artık ne oluyor? Z'miz ve daha yükseklerde ne oluyor? Z'miz artık gaz olmuş oluyor. Peki Y burada katı olamaz mı? Arkadaşlar Y'ye bakarsanız Y zaten 0 santigrat derece eriyor. Dolayısıyla mesela sıcaklığımız mesela eksi 9 santigrat derece olsaydı Z bu durumda gaz olurdu ve eksi 9 santigrat derece Y'de bakın Y'de katı olmuş olurdu. Ha, böyle bir değer var yani. Hani olamaz demiş. Olma ihtimali var. O yüzden bunu alamayız. Peki devam edelim. Molekül çekim kuvveti neye göre bakıyoruz? Arkadaşlar kaynama noktaları ne kadar büyükse, ne kadar fazlaysa molekül arası çekim kuvveti o kadar fazladır. O zaman demek ki kaynama noktası en büyük olan X, daha sonra Y, daha sonra Z. Yani burada şöyle söyleyebiliriz. Uçuculuğu en fazla olan da Z'dir. Kaynama noktası ters orantılıdır. Molekül arası çekim kuvveti ters orantılıdır diyebiliriz. Bu da doğru bu arada. Cevap da hangileri doğru? 1 ve 3 doğru olacaktır. Devam ediyorum. 12. sorudayım arkadaşlar. Elimde 3 tane kap var. Üçünde de birer mol madde var. Birinde X var, birinde Y var, diğerinde Z var. Görüyorsunuz ki. Ben bu maddelerin üçünü de arkadaşlar oksijenle yakmışım. Yani üçü de yanmış. Ve bakın şöyle bir şey yapılmış sorularda. İlk ve son sıcak, yani yanmadan önceki sıcaklığımız mesela X'te 25 ama son sıcaklığımız 78 olmuş sıcaklık demek ki artmış görüyorsunuz ki. Şimdi bakın yanma olayı iki türlüdür. Ya endotermiktir ya da egzotermiktir arkadaşlar. Eğer şimdi X'i mesela biz buraya yazdık diyelim. X yandı, evet. Bir madde oluştu. İşte XO oluştu diyelim. XO2 oluştu diyelim. Şimdi onu öyle yazdık. Şimdi eğer ben burada bakın sıcaklık ne olmuş? 25'ten 78'e çıkmış. Yani ısı aslında ürünlerde olduğunu görüyorum. Yani neden? Çünkü sıcaklığı artırmış. Yani olaya, ortama ısı vermiş. Yani tepkime ortama ısı vermiş. Bunu görebiliyoruz. Peki Y için bakalım. Y'yi oksijen tepkimeye soktuğum zaman işte YO2 oluşuyor diyelim mesela. Ama ısıya bakarsanız sıcaklık 25'ten 8'e düşmüş. Ha, demek ki Y ortamdan ısı soğurmuş. Yani ısı almış ve ortamı soğutmuş. Peki aynı mantıkla Z'ye bakalım. Z'yi arkadaşlar yaktığımız zaman gene sıcaklık 25'ten 56'ya çıkmış. Yani ZO2 diyelim. Gene ısıyı biz ne yapacağız? Ürünleri yazacağız. Arkadaşlar şimdi o zaman Y'yi biz yakıt olarak kullanabilir miyiz? Yakıt olarak kullanmamızın sebebi şu. Bakın 1. Şöyle kullanabiliriz. 1. Madde oksijen tepkimeye girebilmeli. Evet giriyor. 3'ü de girebiliyor. Sıkıntı yok. 2. Yanması egzotermik olmalı. Sen Y'yi ısı vermiyor ki ortama. Isı soğuruyor. Sıcaklığı azaltıyor. O zaman sen Y'yi yakıt olarak kullanamazsın. O yüzden bu ifade doğru olur. X ve Z gazının yanması egzotermik. Evet bakın ısı ürünlerde olduğu için Y gazının yanması endotermik. X ve Z'nin de egzotermik olduğunu görebiliyoruz. Bu da doğru arkadaşlar. Devam edelim. Z gazı X gazına göre daha iyi yakıt mıdır? Ben bunu nasıl anlarım? Bakın aynı molde kullanmışım. İkisi de egzotermik zaten ama 25 santigrat derece X o kadar maddesiyle 78 santigrat derece çıkartırken, yani delta T'si burada daha büyükken bakın bu artık 56'ya çıkartabiliyor. Yani daha fazla enerji verdiğini anlayabiliyorum. Ortamı daha çok ısıtmış. O zaman X maddesi aslında Z'ye göre daha iyi bir yakıt. Ama burada tam tersini söylemiş. Bunu alamam arkadaşlar. Cevap da bu durumda Bursa olacaktır. Evet, devam ediyoruz.
Evet, devam edelim şimdi burada ne var? Elimizde 3 tane ortamımız var. Neydi? Asitik ortam, bazik ortam ve nötr ortam. Şimdi burada arkadaşlar indikatör dediğimiz maddeler vardı. İndikatörler renk değişimi sağlayan maddelerdi. Şimdi görüyorsunuz X indikatörünü asitik ortamda, bazik ortamda ve nötr ortamdaki renklerini biz burada vermişiz. Pekala, şimdi diyoruz ki biz öyle iki tane tepkime yazacağız ki bu tepkimeler sonucundaki renklerimiz ne olur diye soruyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, ben bu tepkimeleri yazalım istedim. Yazmak istiyorum. Şimdi şöyle ki şimdi potasyum hidroksitle H2SO4'ü biz tepkimeye soktuğumuz zaman, hatta bu tepkimeyi yazmasak da olur ama yazmak istiyorum. Neden? Çünkü daha iyi. Belki tuzlarla falan belki ileride başka bir soru gelir. Hem de bu tuzla ya hani açığa çıkan tuz miktarını falan da görmüş oluyoruz. Şimdi bakın bir tane OH var, iki hidrojen var. Hemen şuraya 2 yazarım ki 2 OH 2 hidrojen olsun. O zaman ne olur bakın olayımız tuzumuz K2SO4 artı 2 tane su. Bak tepkime bu. Şimdi bak 3 tane kelimemiz var. Başlangıç, tepkime, sonuç. Ne kadar kullanmışım potasyum hidroksitten? 0.2 mol kullanmışım. Bundan da 0.1 mol kullanmışım. Arkadaşlar burada daha yok görüyorsunuz ki. Şimdi 2'den 0.2 gittiği anda 1'den ne kadar gider? Tabii ki 0.1 gider. Peki 1'den ne oluşur? 0.1 mol oluşur. 2'den ne oluşur? 0.2 mol oluşur. O zaman bu tepkime durumunda hiç bazdan kalmaz. Hiç asitten kalmaz. Ve oluşan tuzumuz 0.1 mol tuz ki bu nötr tuz, kuvvetli asit, kuvvetli baz, nötr tuz ve su açığa çıkar. Arkadaşlar asitten ve bazdan artmadığı için oluşan tuz da nötr tuz olduğu için şu anda biz ne olduk biliyor musunuz? Tam dönüm noktasındayız. Yani nötr bir özellik var. O zaman nötrde biz ne rengiz? Renksizmişiz. O zaman demek ki burada renksiz. Peki devam ediyorum. Diğer olayı yazalım isterseniz. Diğerinde ne var? Diğerine baktığım zaman HCl, evet. Ve arkadaşlar kalsiyum hidroksit. Hemen bunu böyle yazabiliyorum tabii ki. Tabii şimdi bakın 2OH şuraya 2 yazabilirim. 2H tepkimeye girsin. O zaman ne olur? CaCl2 yani kalsiyum 2 tane klor artı 2 tane su olarak biz bunları dersimize hep yazmıştık, hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi başlangıç, tepkime, sonuç. Ne kadar başlangıçta var? Bundan 0.3 mol var. Peki bundan da 0.2 mol varmış görüyorsunuz. Evet. Peki şimdi bakın başlangıç, tepkime, sonuç. Şimdi bu 0.2 mol ama buradan 0.2 gittiğinde buradan kaç gider? 0.4 gider. Olmaz ki. Olmaz. Yani 0.4 gidemez. O zaman buradan 0.3 gittiğinde arkadaşlar buradan ne kadar gider? Buradan da 0.15 gitmeli görüyorsunuz. O zaman burada hiç kalmaz. Burada 0.05 mol arttı. Evet, buradan ne oluştu? Bakın bir katsayıdan 0.15 mol oluştu. Yani 0.15 mol burada tuzumuz oluştu. Aynı zamanda iki katsayıdan da 0.30 mollük bir su oluştu. Peki kimden arttı? Bazdan arttı. Yani ortam bu durumda ne oluyor? Bazik olmuş oluyor. Bazda ne renkmişiz? Yeşilmişiz arkadaşlar. Çünkü ortam bazik. O yüzden arkadaşlar cevap da bu durumda yeşil yapan da C şıkkı Olmuş oldu. Bu şekilde de bunu çözmüş olduk. Evet, şimdi denememizin son sorusuna geliyoruz. Son sorumuzda da arkadaşlar bazı formülleri mutlaka bilmemiz lazım ki bunlarla alakalı soru gelebilir, gelmiştir de geçmişte. Şimdi katı sabun deyince formülümüz C17H35CO sodyum ki nasıl oluşuyordu? Sıvı yağlarının bazlarla tepkimesinden. Eğer ben sodyum kullanır, sodyum hidroksitle tepkime sokarsak ne oluyor? Katı sabun. Eğer Arap sabunu elde etmek istiyorsam da arkadaşlar bu şekilde ben bunu yazabilirim. Peki deterjan arkadaşlar, deterjanın formülü de budur. Önemli. Yani o da sülfonat tuzlarıdır. Bu deterjan tabii ki petrol ürünü, bunu da söyleyelim. Arkadaşlar kireç kaymağı da budur. Bunu da bilmemiz lazım. Bu da çok önemli maddemizdir. Hatta bir şey daha söyleyelim. Mesela çamaşır suyu var. Mesela bu da çamaşır suyu. Bunu da bilelim. Sodyum hipoklorit, kalsiyum hipoklorit. Kalsiyum hipoklorit kireç kaymağı, çamaşır suyu da sodyum hipoklorit. Peki bu ne? Çamaşır suyu arkadaşlar bu. Evet. Bu ne arkadaşlar? Bu çamaşır sodası. Evet, bu çok fazla kullanılmaz ama aslında kullansak iyi olur. Doğayı hem az kirletiriz hem de güzel bir şekilde çamaşırımızı temizleyebiliriz. Bunun ismi çamaşır sodasıdır arkadaşlar. Bu yanlış verilmiş. Cevap da bu durumda C şıkkı oldu. Ne yaptık arkadaşlar şu anda biz? 5. denemeyi çözdük. Evet, şimdi bakın kitabımızda burada toplam 20 tane deneme var. Şimdi diğer kalan zamana kadar ben size geri kalan 19 tane denemeyi ödev olarak veriyorum. Bu denemeleri mutlaka yapalım. Sınava bu denemeleri çözerek girelim istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar arkadaşlar hepinize hoşça kalın diyorum.